Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Boom Clash oynuyoruz arkadaşlar.
Siz onu hep mutlu ve memnun.
Ben nasıl kahraman alınır onu öğrendim. Şimdi size göstereceğim.
Ama sonuç olarak eşiniz mutsuz ve Bu yüzden hastalanıyor.
Bakalım. He. Arkadaşlar şuraya giriyorsunuz. Sonra bakın burada Fishing Pole diyor.
Siz de o hastalandığınızda ona daha çok biliyorsunuz.
Buraya gireceksiniz. Buradan almak istiyorsanız e, buraya basacaksınız.
Üçüncü konuşalım.
Hemen almak isteyenler. Bazıları da beş veya bir saat sonra alabiliyor. Ücretsiz.
Eşimin
Arkadaşlar burada böyle bir tane bir şey var. Ben bunun ne olduğunu tam anlamadım. Sonra bakarız ona. Burada havan topu var. O yükseltmesi bayağı bir pahalıymış.
Belki de görmüşsünüzdür. Bizden çok uzakta bir şeker
Arkadaşlar şey, şimdi savaşa gidebiliriz.
Gelip bize gösterir
Ee, şuraya gidelim.
Mihri Hanım'la hiç kavga
Arkadaşlar şimdi e, şunları bırakalım hemen saldırsınlar.
etmeyerek kavga bile edemiyor, öyle mi?
Aa, gene zombiler geliyor.
Zafer Bey, kavga etmek bile iki kişi arasında bir iletişim yoludur. Siz buna bile izin vermeyerek aranızdaki ilişkiyi tamamen sıfıra indiriyorsunuz.
Evet. Arkadaşlar panda var ya çok güçlü arkadaşlar. Bir vurdum ultisinde her yer devriliyor. Şimdi e, şeye saldırıyorlar. E, neydi ya orası? Unuttum. He, altın yerine saldırıyorlar.
Bizim evde de kimsenin kimseyle kavga edecek kadar bile bir sıkıntısı yoktu değil.
Uf ya.
Herkes öğrendiğini yapar. Zafer Bey, Nihal Hanım bu kocaman memlekette bir tek kavga
Evet arkadaşlar. E, savaşı yaptık.
Nasıl?
Şimdi e, şey yapacağız. Burada, he, burada bir şey alamayız. Arkadaşlar. E, buradaki şeyleri daha kaldıramayacağım. Çünkü bayağı para istiyorlar. He, ama bunu kaldırabilirim ufak tefek şeyleri.
Nasıl yani?
Oy, bayağı para gitti bunu kaldırdığımda. Neyse boşver, sekiz gems kazandım. Şimdi şunu şöyle şuraya iç kısma koyabilirim.
Zafer Bey, size çok açık bir soru sorabilir miyim?
Şimdi şurayı yükseltelim bir. Of, fena paraymış.
Nihal Hanım'la gerçekten neden evlendiniz?
Bir şeyler diyor. Yine araya mı gelmiş, ne gelmiş? Bin lira, ondan sonra alacağım.
Şimdi aldım. Ne diyor, ben bu anlamadım bunun dediklerini. İngilizce konuşuyor çünkü. Şöyle dikelim bunları.
Böyle başının altına yanında artık iş hayatında böyle babanın önüne yazmışsın.
Yok. Ya. Ha. Bu kadar gitti. Şimdi burada ne diyor? Bu neymiş? Bu ne? Ha, burada farklı şeyler var. Şimdi arkadaşlar defense yerinden ne var? Ha, şunu almak istiyorum ilk önce, kahraman yeri. İçeride koyacak bir yer yok, o yüzden şu dışarıya koymam gerekiyor.
Gut, und bei dir? Komm, nimm doch Platz. Teil dir ein Bier. Ja? Okay.
Şimdi hemen hmm, dur orayı seçeyim. Select Hero'da. Dur ben bunu koyayım ya, bu kalsın hala. Hemen şeye gidelim, e, saldırıya.
Entschuldigung. Zwei Bier bitte.
Bakalım. Oo, iyi para varmış. Oo, ama fazla güçlü şeyler. Oo, ben buna saldıramayacağım iyi parası varsa da ama. Çok güçlü eşyaları vardı yani. Kahramanlar vardı. Oo, bak bunda. O hiçbir şey yok. Fazla hiçbir şey yok. Buraya girebilirim. Şuradan
Hala çok güzel.
girelim. Girelim.
Açıkçası işin gerçekten zor. Ama bu güzel yıllar sonra kim bilir neler yapacak neler. Bir yıl sonra birbirlerini çok iyi. Her şeyde beni bile
Dur hemen cam basma şeyine basmam lazım. Ya.
kalp perdelerin arkasına saklamışlar. Bakalım benim perdelerim tek tek açabilecek miyim?
Evet.
Onunla evlenmek için yeterli mi?
Şu an saldırıyoruz.
Hayır.
Adamın köyü de büyükmüş. İsmi neymiş? User elli beş kırk on üç yirmi beş.
O zamanın ortada. Sizinle anlaşacağım kadar anlaştıklarına
Aa, bir kişi öldü.
Ama sohbetlerimize hiç hem senin hem de benim için çok yorucu oldu.
Ya.
Biliyorum.
Yıktı kariyeri.
Ama sizden rica ediyorum lütfen bana zaman. Çünkü aramızda Ne anlatmaya ne de anlaşmaya. Anlıyorum.
Nasıl öldü? Ona bir şey mi ateş ediyordu?
Az önce ben gelirken bizim evde çok kavga edilmedi dediniz. İlişkiniz niye duydunuz acaba?
Konunun bir şekilde babama geleceğini tahmin etmiştim. Büyümle dayanamadım.
Neyi vurdu ki göremedim. Okçu vurdu galiba. Onun sesi geldi çünkü.
Babadan uzak durun. Babanızla ilgili az çok bir fikrim var. Ama annenizi hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar şey...
İsterseniz oradan başlayalım.
Üf, ne diyeceğim unuttum be. Şunları hemen can canlandıralım.
Bize hakkımız önemli. Hem de geliştirmek çevresindeki
Canlandır. Canlan.
padişahlarından gelmiş Mustafa Ben hatırladım, çocukluğumda annemle beraber arazide bir uçtan bir uca trenle iki saat gidip geldim.
Canlan. Oo, fazla paraymış.
Ben de onu hep taşıdıklarında babama bile
Buradan bir şey yükselteceğim bir şey varsa yükselteceğim de.
Yani o yüzden
Yok galiba. Şunu bir yükseltelim.
Ama onlar da babasını anlatıyor.
Tekrar bunu yükseltelim.
Babasını çok seviyor, onun gurur duyuyor bir yandan da kızıyor.
No. Aa, bir he A, iki, upgrade'de iki hero mu koyabiliyoruz?
Annesi de
Geniş bir çevresi olsa da biraz dağınıktır.
Dur, anlamadım ki.
Kolay kolay kimseye güvenmez. İnce zevkleri vardır, okumayı sever, çok da zekidir. Ancak her şeye rağmen insanlara pek saygılı Padişah soyundan geldiğinden saray adabı okuduğunu söylemişlerdi bir kez.
Anlamadım ki onu ben neyi. Neyse. Şimdi yeni alacağımız eşyaları satın alalım.
Çocukken
Arkadaşlar şöyle şunu şöyle şuraya koyalım.
Ne kadar hayran.
Başka ne var burada? Okçu kulesi var. Bir daha bundan var. Şundan alalım. Arena mı? Ne diyor bu?
Oğlu nasıldır anne? Çok iyidir. Nihal hep
Challenge mı diyor? Ne diyor? Ben bunu anlamadım.
Annemden kendi annesinden daha çok şey öğrendiğini söyler.
Aa, orada değişik şeyler diyor. Ben ne diyor anlamadım bunu.
Ama lafı sever.
Hero bunu şey gameplay team diyor.
Nihal Hanım'ın ailesiyle sizin aranız nasıl?
Ben anlamadım ki bu ne bu? Nasıl bir şey?
Ne annesiyle ne de babasıyla bir sıkıntı yaşamadı.
Peki kardeşiyle? Nihal Hanım'ın kardeşini soruyorum. Onunla aranız nasıl?
Nasıl yani? Nihal Hanım?
Burada yükselteceğim başka bir şeyler var mı bir bakalım. Yok galiba. Arkadaşlar videomuzda bugünlük bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Aileyle arasındaki
Şimdi hoşça kalın. Bay bay.